Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte Zoo Tycoon oynuyoruz ve hemen Zoo Tycoon'a başlıyoruz. Önce buradan başladık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zoo Tycoon adı arkadaşlar. Ve hemen başladık. Bu elli istiyor. Şu da sıfır istiyor. Bakalım arkadaşlar neymiş. Bakalım arkadaşlar neymiş neymiş. Aa, yol. Yürüme yolu. Tavşan yapıyoruz arkadaşlar. Tavşan duvarları. Aa, doksan, doksan dört para geldi. Vay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tavşanlar geldi. Gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar tavşanların havucu var gördüğünüz gibi. Şunu alamayız. Hmm, ağaç satın alalım. Neyse. Yol, yolu, yol yürüme satın alalım. Evet arkadaşlar şu anda yol yürüme satın aldık. Ağaç, habitat gezegenlerini satın alalım. Alalım. Evet arkadaşlar aldık ve e, tamam da yok, buna da alamıyoruz arkadaşlar. Bu pahalıymış birazcık. O yüzden birazcık tasarımlar yapalım. Evet arkadaşlar, e, birlikte şu anda ilerleyebileceğim kadar ilerleyeceğim. Ağaçları satın alalım. Evet ağaç. Bu arada oyunun Türkçe olması çok iyi. Yem. Aa yem yok. Aa havuca yem verebiliyor muyuz? Yemlikten al. Aldırandır. Allah nereye gittim arkadaşlar? Şimdi devam ediyoruz. Şuradaki pahalı şey var ya, onu alıyorum. Aldım. Saman tarlası. İnekleri alacağız. Möyleyecekler.
Alalım. Çöp atmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha. Ha. Bayağı şey aldım. Hı. Bunu upgrade ediyorum. Yükselttim onu. beş yüz mü istiyor? Ya beş yüz fazla inekler. Hadi çık çık çık. Para gel. Neden gelmiyorsun para? Para neden gelmiyor? Aha geldi. İnekleri alalım. Koş koş, aldım inekleri. Gel. İnekler geliyor. Möğler geldi. beş yüze upgrade edeceğiz arkadaşlar. Şöyle önce oturaklar satın alalım. Otursunlar arkadaşlar. Heykel. Uf, heykel çok pahalı. Uf. Evet arkadaşlar, heykel bayağı pahalı. Biz niye oturamıyoruz? Ha, upgrade edelim böyle. Hepsini upgrade ediyoruz. Bu arada yerlere çöp attılar. Atmayın yerlere çöp. Oturak satın almaya devam edelim. Oturak. Ya güç. Bu ne? Evet arkadaşlar, klik. Adı tavşan. Tavşan yazıyorum adını. Evet arkadaşlar, bence tavşan çok iyi bir isim. Evet arkadaşlar, tavşanımızın adı Tavşan. Tavşan gel. Evet arkadaşlar, tavşanmış. Şimdi devam ediyoruz. Alalım bunları. Ben yani ne varsa alıyorum. Çöp kutusu satın alalım. Oturak satın alalım. Para bitti. Allah, para bitti. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Para bitti. Bekleyelim birazcık. Çöp atmayın. Patika varmış. Paramız azıcık biriksin. Onları da alacağız. Para birik biriktirmemiz lazım. Atı alamıyoruz. Çöp atmış. Çöp atmayın.
Patika satın al. Patika satın aldık. Patika. Ağaç satın al. Lamba direğini satın al. Ya bu kadar mıydı burası? Çok gereksiz yermiş arkadaşlar. Yem. Gel. Yemedi. Heh, gel gel yam yam ye. Yam ye. İnek. İnek. Ne? İnek. İnek. Evet, inek. Evet. Adı inek. Şimdi onu yemleyeceğiz. Gel gel. Hoppa. Evet arkadaşlar, bunu upgrade edelim. Upgrade iyidir. Upgrade ediyoruz. İneğin arkadaşı geldi. Oo, upgrade edelim bunu da. Arkadaşlar bakın, iki tane inek. Upgrade ettiğim için arkadaşlar iki tane inek oldu. Boy. Aldık. Yürüme. Ha, buraya alacağız. Ben buraya alacağım arkadaşlar. Yeni çünkü hayvan çıkacak. Üç tane mi inek olacak? Evet ya, aynen üç tane inek olacak. Evet arkadaşlar. Evet Evet arkadaşlar, aynen. Evet arkadaşlar, yolu satın alıyoruz ve ee, şey kaykay parçasını satın al. Atış plan. Dükkan satın al. Of, nasıl pahalı bir dükkansın sen. Bu ne? Arkadaşlar her şey çok pahalı değil mi? Ağaçları falan satın alacağım. Arkadaşlar, aa, şey. Sence ineklerim güzel mi arkadaşlar, ineklerim? Bak burada ben yazıyor ya, beğenin siz de işte. Ben istiyorum arkadaşlar, ben istiyorum ben. Şimdi devam. Hayır.
Yol. Bence birazcık para birikmesini bekleyelim. Ya ne yapayım buraya? Ee, söylemesem iyi olur. Ya çöp atmasınlar. Çöp. Hep ben uğraşıyorum ya. Alalım havucu. Al. Al. Evet arkadaşlar, birazdan dükkan alacağım. Mısırcı alacağım. Bir para birikirse alacağım. Hadi bir para. Hadi para gelsin arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, para gelsin. Evet gelsin. Oh be. Bak. Bunu alalım. Alamıyorum. Aha aldım. Dondurmacı aldım arkadaşlar. Bakın ice cream. Dondurma alın arkadaşlar. Dondurma. Dondurma. Dondurma isteyen var mı? Çok kutusu alalım. Diye ses geliyor. Biz yine e, havuç verelim. İneklerimize havuç verelim. Bunu isimsiz kalsın bu. İsim bence artık takmayalım. Çöp. Evet arkadaşlar, her yeri çöp yapmışlar. Çöp. Atalım. Başka çöp var mı? Çöpleri atalım çöpe. Burada. Bir dakika ya. Allah Allah. Heh, başka var mı? Nam nam zamanı. Al bakalım tavşan. Evet arkadaşlar, son bir şey daha alıyoruz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.